Allah çok sinirlerim bozuldu anne. Resmen ergen zorbalığına uğruyor. Psikolojisi bitmiş resmen.
Ne olacak peki böyle?
Allah yardım etmeye çalışacağım. Anladığım kadarıyla da çok yalnız zaten.
Evladım sen ne yapacaksın ki? Nasıl yardım edeceksin?
Bilmiyorum anneciğim, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ama birisinin kendinden güçsüz diye karşısındaki kadını ezmesine izleyici kalamam. Yani başına bir iş gelirse de kendimi asla affetmem.
E senin ne suçun var bu işte yavrum?
Anneciğim, bu yayından sonra başladı kızı bu saldırılar. Yani bana ne diyemem ki?
Demezsin zaten. Ne zaman dedin ki?
Oo Doğacığım, hoş geldin.
Hoş buldum Sevilay ablacığım. Bizimkiler içeride mi?
İçerideler canım, gel.
Ben geldim.
Ha, geldin mi kaçak?
Hoş geldin canım.
Oh.
Hoş buldum.
Gel bakalım, hoş geldin.
Oh benim canım kızım, benim aşkım, ne yapıyorsun? Gel bakalım. Oh aferin, gel öpeyim. Oh çok özlemişim seni. Canım.
Hadi bakalım yediğin içtiğin senin olsun. Anlat bakalım neler oldu.
Vallahi ne anlatayım ki? Çok güzeldi. Ya anne niye öyle yapıyorsun şimdi?
Ne yapayım Doğacığım, alkışlayayım mı? Anne, hiç bana kaş göz işareti yapma Allah aşkına.
Ya Fatih çok değişti gerçekten, bak bambaşka biri gibi oldu. Ya kıymetimi biliyor, beni el üstünde tutuyor.
Umarım bu kez ben yanılıyorumdur Doğacığım.
İnşallah. Sen mutlu olmaya bak çocuğum.
Ya ben mutluyum zaten. Mutlu olmaya da devam edeceğim de işte hevesim de kırılmasa keşke.
Aa tabii Doğacığım, senin hevesin kırılmasın.
Kıvılcım Hanım, telefonunuz çalıyor.
Geldim, içeride şarjdaydı. Işılcığım.
Hello.
Canım ne yapıyorsun? Hiç sesin çıkmadı, merak ettim seni.
Kıvılcım, haberlere inanamayacaksın ama telefonda olmaz. Neden? Çünkü İstanbul'a dönüşümü yüz yüze kutlamamız lazım.
Kesinleşti mi?
Yani evet, şimdilik öyle diyelim.
Bir sorun mu var?
Ya işte ondan emin değilim. Seninle konuşmak istiyorum açıkçası. Ne diyeceğim sana? Benim bu yeni başladığım otelin mutfağı bayağı iyi. Hem ben de akşam menüsüne böyle iyice hakim olmak istiyorum. Şöyle yapalım mı? Hadi akşam sen de çık gel. Hem tadım menüsüne bakarsın, bana da fikir verirsin falan.
Tamam canım olur, işim yok benim akşam.
Harika. E Meri de İstanbul'daymış. İşi yoksa onu da alıp gelsene. Şöyle akşama bir İzmir'in kızları diyelim be.
Tamam, süper olur. Haber veririm ben ona. Geliriz birlikte.
Okey. Öperim.
Ay çok güzel.
Anneciğim ben akşam Işıl'la dışarıda yemek yiyeceğim.
Peki canım, peki.
Aa, Işıl abla döndü mü?
Allah efsane geri döndü diyebiliriz Doğacığım.
Peki ne yapmış, ne olmuş?
Hiç bilmiyorum ki, anlaşmış galiba. Akşam gidince anlatacak bakalım.
Hadi bakalım şimdiden hayırlı olsun.
Akşama Meri'yi de çağırdım, o da gelecek.
Aa ne güzel, eski günlerdeki gibi.
Doğacığım sen de gel istersen.
Ay yok anne ya, ben çok yorgunum. Bir de bugün Cemre Tom'lu biraz hasret gidereyim. Ama selamımı söyle.
Tamam söylerim.
Dağıttık evinizde vallahi.
Boş ver, dağıtan o olsun.
Gel. Ay getir anneye. Getir anneye.
Ay aferin sana.
Alkış.
Sesin çıkmadı hiç.
Ben de seni düşünüyordum şimdi.
Ya bırak bizi, eskidik Kıvılcım.
Ya biz eskimeyiz. Ne ben eskirim ne sen.
Ha şöyle bir deneyeyim dedim seni.
<laughs> Hiç deneme canım, duvara çarparsın.
Nasıl gidiyor?
Ne yapayım? İşte Bengü'yle buluştuk. Doğa döndü falan. Ama bu Bengü'nün olayı benim bütün enerjimi bitirdi.
E senin olayın bu zaten. Empatiyi çok seviyorsun. Herkesin yerine kendini koyuyorsun.
Evet, galiba biraz öyle oluyor. Sen ne yaptın? Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim çok şükür. Firaz'la akşam annenin oraya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Hmm, hayatım akşam ben Işıl'la Meri ile buluşacağım.
Bak boşuna demiyorum eskidik diye.
Hayır aşkım, eskimiyoruz. Yenileniyoruz biz.
Ben de seni bu yüzden çok seviyorum zaten.
Ben de seni seviyorum canım. Öpüyorum seni.
Ay yani Kıvılcım yolda ağzından bir tek kelime alamadım. Kimi görmeye geldik biz? Vallahi çatlayacağım. Tatam! Işıl! İnanmıyorum.
Şaşırttık mı Mericim?
Şaşırdım tabii, çok hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi geçin oturun hemen.
Hadi gel.
Aa, ay düşme.
Heyecandan.
Nasıl? Sürprizi beğendin mi?
Yahu şok şok şok.
Ya Işıl'cığım buraya ben bayıldım. Hiç bilmiyordum burasını.
Ya çok ben değil mi? Siz bir de ben başlayınca görün. Küçücük bir mutfakları var. Neler yapıyorlar görmeniz lazım. Birazdan tadacağız zaten hepsini.
Bir dakika bir dakika. İşe başlamak derken?
Şekerim, Işıl Türkkan. Bugünden itibaren bu otelin müdürü.
Ya.
İnanmıyorum. Işıl döndün yani temelli.
Temele asla inanmam. Ama döndüm galiba ya.
Ay inanmıyorum. Çok sevindim Işıl ya.
Vallahi ben de öyle. Ee, anlatacaklarım vardır herhalde.
Dur şimdi yemekleri söylüyoruz. Sonra size bombayı patlatıyorum.
Ben en büyük bombayı zaten şu anda almış bulunmaktayım.
Aşkım benim ya. Pardon.
Bakalım kızlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnanamıyorum bu hikayeye. Yani Abdullah Bey'in mi şimdi burası? Bu nasıl bir tesadüf ya?
Ya sen bir de beni düşün. Bir anda adamı karşımda görünce dumur oldum. Hayır, yani ben safım tabii. Ya elimde, eller havaya modunda böyle kutlamalarda falanım. Ay kafayı bir çevirdim, bu bana bakıyor.
E, Işıl'cığım o biraz sanki eller yukarı gibi <laughs> olmuş.
Hı.
Sus, sus sorma. Zaten girer girmez demez mi? Bu otelde içki yasak diye. Ay çok acayip bir tip ya. Enteresan ya, şaka gibi.
E nasıl olacak yani şimdi?
İşte bugün bir yemek yedik. Bakacağız. Ay çok acayip bir herif ya. Böyle bende tam dengeler yerini bulmadı. Cisim tanımlanamadı efekti.
Öyledir.
Yani açık görüşlü gibi. Böyle bir adalet dağıtan havalar falan. Ama bir yandan da o kadar tutucu. Aman benim bu işe ihtiyacım var kızlar. Yani geri vites yapamam artık. Yani alkolsüz malkolsüz bir şekilde idare etmek zorundayım.
E bu içtiğimiz ne?
Hayatım olacak o kadar da yani. Ne yapayım ilk günden? Hem misafirlerim gelmiş. Ayran mı ikram edeyim?
Aslında Işıl'cığım, Abdullah Bey'le iyi geçinirsen, onun suyuna gidersen öyle şeyleri ikna edebilirsin. Ömer'den biliyorum.
Kıvılcım, aslında ben size ne soracağım? Ya Alev, güzelim benim, nurlar içinde yatsın. Zehir gibi kadın da. Hayır, şunu düşünüyorum. Ne oldu da bu adama aşık olup çocuğunu doğuracak kıvama geldi diye düşünüyorum ben. Hayır, benim göremediğim bir şey gördü herhalde.
Ona aşktan gözü kör olmak diyoruz Işıl'cığım. Yani işte senin Leo'daki yaşadığın şey gibi oradan pay biç.
İyi de hayatım. Leo taş gibi çocuktu yani. Yakışıklıydı. Bu pert ve yaşlı.
Ay!
Öyle ama.
Peki asıl konuya geliyorum. Bizim yabancı damada ne oldu? Yani tamamen bitti mi Leo'yla?
Ay bitti gitti. İyi de oldu. Bugün Instagram'dan fotoğrafları silmiş ergen gibi. Hiç benlik değil yani.
Peki sen o otelden payını alacak mısın? O işi ne yaptın?
Ne yapacağım? İşte dava yoluyla alacağım herhalde. Ben salak olduğum için paşama böyle her şeyi altın tepsiyle sundum. Şimdi el elde el başta sil baştan başlayacağız artık.
Ee, ama bazen hepimizin bildiği gibi her şeye baştan başlamak gerekebiliyor.
E hadi o zaman.
Cesaretimizden öperim kızlar.
Abdullah Bey uyudu, kaçırdınız.
Biraz koklayayım yeter, çok özledim.
Sohbet de edemedik ne zamandır.
Ya öyle oldu. Bütün yaşanan olaylar üstüne iş güç.
Hı.
Nasılsın, iyi misin? Bir ihtiyacın var mı?
Ben çok iyiyim Abdullah Bey. Hiçbir ihtiyacım da yok. Asıl siz nasılsınız?
İyi, iyidir de bu Kıvılcım Hanım'ın yakını Işıl Hanım.
Hı hı. Ee, Işıl bizim çok eski arkadaşımız.
Biraz sivri bir tip.
Ha, yani e, öyledir ama çok iyi bir kızdır. Çok da dürüsttür Abdullah Bey.
Hı.
Bir sorun olmadı umarım.
Az daha olacaktı. Otelin mevcut rezervasyonlarının hepsini iptal etmiş. Gerçi sonra fazlasıyla telafi etti.
Yapar yapar o. İşkoliktir gerçekten. Bir de siz güvenin Işıl'a, o böyle çalıştığı yeri hemen sahiplenen bir tip.
Hı. Göreceğiz bakalım.
Yani şey böyle göz almayı sever, parlamayı sever. Adı gibidir işte.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.